Öyle şeyler vardır ki asla çözülmemeleri gerekir. Kim olduğumuz, neden burada olduğumuz bunlardan biri değildir. Bunların cevabını içimizde saklarız. Allspark yok olduğu için artık gezegenimize yaşam götüremeyiz. Ama kader yeni fırsatlar da sunuyor. Evimiz diyebileceğimiz yeni bir dünya. Artık kendimizi gizleyerek bu insanların arasında yaşıyoruz. Ama onları sürekli izliyor, bekliyor ve koruyoruz. İçlerindeki cesarete tanık oldum. Dünyalarımız farklı olsa da onlar da tıpkı bizim gibi göründüğünden çok daha derin. Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız.